Sizden gelecek paralar karşılığında bir hayli borç almıştım. Şimdi caminizin inşaatı durunca alacaklılar peşime düştü. Bu da yetmezmiş gibi Derviş Ağa gecenin kör bir vaktinde kapıma dayandı. Vakfınıza bağışladığım sandık sandık altınların hesabını sordu benden.
Sen ne dedin Yakup?
İnkar ettim. Lakin Derviş Ağa yine geleceğim dedi. Bu sefer cevap veremezsem...
Bize iftira eden zındıklar, yalancı münafıklar. Cehennemin en dibinde havi ateşiyle yanacaklar. Etleri dökülecek. Dilleri kesilecek inşallah.
Amin sultan. Lakin... Lakin Derviş Ağa tekrar geldiğinde... Ben... Ben ne yapacağım sultanım? Sultanım. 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 Bağış, bağış, bağışlayın sultanım.
Susacaksın Yakup Ağa. Ya sadık kullarımız gibi ya da hainler gibi.
Ben size sadığım sultanım. Sultanım. Asla konuş. Konuşmam. Konuşmam.
Yakup Ağa pek dertli. Kolay değil. Varını yoğunu Safiye Sultanımızın uğruna harcadı. Yazık. Bir gecede uçtu gitti bütün serveti.
Düşmez kalkmaz bir Allah. Yeter ki bir gecede uçup giden kellemiz olmasın.
Bu yüzden haline şükretmelisin Nasuha.
Paşa diyeceksin. Nasuh Paşa. Malum, sayende Halep Beylerbeyiyim artık.
Madem öyle, paşam, neden buradasın? Çoktan yola revan olmalıydın.
Beni uzaklaştırman akıllıca derviş. Lakin unuttuğum bir şey var. Bu terfiyle divan yolunu da açmış oldun bana.
Merhum Sultan Süleyman'ın devrinden beri onlarca veziri azam, yüzlerce vezir ve nice ağa gördük çok şükür. Talihlileri eceliyle öldü. Talihsiz olanlar ise cellat kılıcının tadına baktı. Kelleleri ibret taşında teşhir edildi. Seni tarihler defterine yazdıracak olan nedir derviş?
Sadakatimdir sultanım. Padişah efendimize olan mutlak sadakatim.
Bu lafı her işittiğimizde kenara bir altın koysaydık, Süleymaniye'nin karşısına kendi külliyemizi yaptırmıştık.
Buyurun ağam. Dikenli incir. En sevdiğiniz şerbet.
Yaklaş. Daha.
İşittik ki hanende huzuru bulamamışsın. Ailen yokmuş.
Devlet işlerine koşturmaktan vakit bulamadım sultanım.
Ailesi olmayan erkek dümensiz kadırgaya benzer. Rüzgar nereden eserse oraya savrulur durur. Pek tehlikeli. Bilhassa senin gibi ummana yelken açmış biri için.
Merakımı mazur görün sultanım. Konuşmak istediğiniz mühim bir mevzu olduğunu söylediler.
Mevzu tam da bu derviş. Senin gibi iyi yetişmiş, akıllı, cesur ve sadık kullar bulmak güç. Eminim talibin çoktur. Lakin biz sana en hayırlısını söyleyeceğiz. FAHRİYE Sultan.
Sultanım,
Çok şükür döndün. Safiye Sultan niye çağırmış seni? Ne konuştunuz?
Fahriye Sultan'la nikahlamak istiyorlar.
Çaresizlikten ne yapacağını şaşırdı. Zinhar olmaz dedin, öyle değil mi? Maksadı belli, aramıza nifak sokmaya çalışıyor.
Bana itimadınız yok mu sultanım? Bugüne kadar hiç ihanet ettim mi size?
Etmedin. Lakin
Safiye Sultanımıza tek hayır diyebilecek kişi hünkârımız. Hükmü olmadan nikah kıyılmaz.
konuş aslanımla. Bir an evvel kapansın bu mesele. Bahsi dahi asabımı bozdu.
Yerinde olsam hiç düşünmeden kabul ederdim teklifi.
Handan Sultanımız sizin gibi düşünmüyor.
Kimse benim gibi düşünmez. Safiye Sultan teklifi kabul etmeyeceğini biliyor. Maksadı suyu bulandırmak.
Bunca senedir saraydayım. Suların berrak olduğuna hiç şahit olmadım.
Anlaşılan sen kararını vermişsin. Kabul edeceksin. Kedisi Elizabeth gibi peşinden dolanacaksın. Zira sen de biliyorsun ki savaş ne kadar uzun sürerse sürsün, sonunda hep Safiye Sultan kazanır.
Ben bir askerim sultanım. Ocakta ilk öğrendiğim şey Hiç kimse yenilmez değildir.
Sultanım, neler oldu, kabul edecek miymiş?
Bilmiyorum. Gözleri hem ateş gibi aydınlık hem de gece gibi karanlık. Gizlediği bir şeyler olduğuna yemin edebilirim.
FAHRİYE Sultan çok sevinmiştir bu işe. Onca yaşlı paşadan sonra.
Gel. Şehzadem nerede? Hiç gelmiyor yanıma.
Dersleriyle meşgul sultanım. Münasip bir vakitte sizi ziyaret eder. Yüzünüz de tıpkı kalbiniz gibi çok güzel. İnşallah saadetiniz daim olur.
Haremde saadeti kim kaybetmiş ki biz bulalım?
Öyle demeyin. Nihayet bahtınız açıldı. Sizin için dua edeceğim. İnşallah bu izdivaç size uğur.
Ne izdivaç Halime? Ne diyorsun sen?
Bilmiyordunuz demek. Saraydaki herkes sizin Derviş Ağa ile nikahlanacağınızı konuşuyor. Aklıma bile gelmedi işitmediğiniz. Affedin sultanım.
Sultanım, sizi görmek ne büyük saadet. Epeydir dairenize kapanmıştınız.
Aslan şehzademizle güzel havanın tadını çıkarıyoruz.
Ben at binmek istiyorum.
Şimdi olmaz Mustafa. Lalalar seni bekliyor. Zinhar eğitimini ihmal etme. Çalış. İyi yetişmelisin. Yetiş ki devleti aliyenin sana ihtiyacı olduğunda zorluk çekmeyesin.
Devlet aliye sahipsiz değil. Yüce Rabbim Sultan Ahmet Han'ı başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Derviş Ağa teklifinizden söz etti. Aramızda nifak tohumu ekmek istiyorsunuz. Şu küçük yılanı bile aslanın aklını çelmek için getirmediniz mi?
Ben yılan değilim sultanım.
Hadsiz! Koparıveririm senin o çatal dilini.
En güvendiğin adamının bir nikahla ihanet edeceğini düşünüyor. Biricik evladının, şuncacık hatunun bir lafıyla sırt çevireceğini söylüyorsan, Sen bu savaşı çoktan kaybetmişsin.
Hacam, usulü adabı hepten unutmuşsun. Sultanların yanında cariye azarlanır mı hiç? Olacak şey mi?
Kes sesini bülbül. Yoksa kırarım senin o gaganı.
Övünüyorsun bir de hacı oldum diye. Evvela insan ol. İnsan ol evvela. Onu da söyleyeyim.
Etrafımızda kim varsa yollamışsın. Büyük validene reva mıdır bu?
Ben öyle uygun gördüm.
Daha dün büyük iyilik yapmış, seni müşkül vaziyetten kurtarmışken.
Karşılığında senet aldığınız iyiliği mi diyorsunuz sultanım? Sırf sarayda kalmak için beni tehdit ettiniz. Ve kullarımın önünde zorda bıraktınız.
Ahmet,
Dua edin ki büyük validemsiniz. Yaşınıza hürmetim var. Yoksa bedeli çok daha ağır olurdu.
seni bize karşı nefretle doldurmuşlar. Bunu kimlerin yaptığı malum. Handan ve Derviş.
Dervişi pek sevdiğinizi sanıyordum. Öyle ki kızınız Fahriye Sultan'a layık görmüş, evlenmelerini istemişsiniz. Yoksa bu da bir oyun mu?
Bu düğün sulh için Ahmet. Aramıza ekilen nifak tohumlarını söküp atmak için. Zinhar başka maksadımız yok.
Sulh bitti. Siz bitirdiniz. Çekilebilirsiniz.
Hünkârımızla istişare ettim sultanım. Kendileri lütfedip kararı bana bıraktılar.
İnşallah bekletildiğimize değer.
Damadınız olmak benim için büyük şereftir. Bahşettiğiniz saadeti büyük bir memnuniyetle kabul ederim. Fakat siz benim gibi bir damadı kabul eder misiniz? İşte bundan emin değilim.
Anlaşılan bize şart koşmak üzeresin. Bu senin diğerlerinden daha cesur olduğunu gösterir. Ya da aptal.
Cesur ya da aptal olmanın ötesinde bir şeyden bahsedeceğim size. Ben hünkârımıza yalnızca sadakatle değil, sevgiyle bağlıyım. Buna gölge düşürecek hiçbir şeyin içinde yer almadığım gibi karşısında dururum.
İnşallah bu sevgiyi kızımızdan da esirgemezsin. Hayırlara vesile olsun.
Sultanım, hünkârımız istirahata çekildiler.
Âlâ. Daha sonra ziyaret ederim. Safiye Sultan'a izdivaç cevabını verir vermez haberim olsun. Reddedince ne diyeceğini merak ediyorum.
Cevabımı verdim.
Ne yaptı peki? Öfkeden delirdi mi?
Fahriye Sultanımızla evleneceğim sultanım. En doğrusu bu.
Kimin için doğru? Senin için mi? Bizim için mi? Yazık. İlk fırsatta sırtımızdan hançerleyecektin demek.
Herkesin gözü üzerimde. Daha şimdiden yüzlerce düşman edindim. Nefretle bakıyorlar bana. Eğer hanedana damat olursam sesleri bıçak gibi kesilir. İtibarım artar, elim güçlenir. Böylece hünkârımızı ve sizi daha iyi koruyabilirim.
Fahriye Sultan'la bilmem hangi cehennemdeki sarayda gönül eğlerken nasıl yapacaksın bunu?
Aca! Haremde her şey yolunda mı?
Yolunda çok şükür. Lakin gürültüsü eksik olmuyor. Yeniçeri Ocağı'ndan Zülfikar Ağa yollamış. Gizlice verdiler. Hayli mühimmiş.
Gel Gürbüz Ağa. Birkaç günlüğüne payitahttan ayrılmam icap ediyor.
Sarayın haberi var mı?
Yok.
Olmayacak da. Osmanoğlu'ndan nefret etmek için bir sebep daha. Zaten sırf bunu görmen için gitmeyi kabul ettim. Bizi nasıl aşağıladıklarını, nasıl kovduklarını gör diye.
Sonra ne olacaktı peki Şahin? Vazgeçeceğimi mi sandın?
Hayır. Yalnızca bir şeyi görmeni istedim kardeşim. Bizim kendi gölgemizden başka dostumuz, atımızın kuyruğundan gayrı kırbacımız yok.
Nicedir yalnızsın. Yalnız ve kederli. Yaşadığın onca talihsizliklerden sonra saadeti en çok sen hak ediyorsun.
Validem fakat
Derviş Ağa, istikbali parlak, yiğit, yağız bir kulumuz. Seni mutlu edeceğinden şüphem yok.
benim mutlu olmam, ne düşündüğüm, ne hissettiğim sizin ne kadar umurunuzdaki validem. Evleneceğimi bile Halime Sultan'dan öğreniyorum. Bundan evvelki üç zevcimi de siz seçtiniz. İlki seksen yaşındaydı. Düğün gecesi yatağımda öldü. Diğeri daha birkaç ay geçmeden azledildi, boşandı. Bana layık gördüğünüz en son paşaysa gözlerimin önünde katledildi. Bütün bunlar olurken de saadetimi düşündünüz mü?
Kendine gel Fahriye. Sen Safiye Sultan'ın kızısın. Ancak aptallar saadeti koca ve izdivaçta arar. Akıllılarsa koca ve izdivacın getirdiklerine bakar.
Sultan Ahmet bizim düşmanımız değil Şahin. Dedelerinin, babasının suçunu onun sırtına yükleme. Bize en ufak bir kötülüğü dokunmadı.
Sahi mi? O zaman neden hala burada tutuluyoruz? Şu askerler neden tepemizde? Ha evet. Burada rahatımız yerinde. Onlarca hizmet ediyor bize. İstediğimiz her şeye sahibiz. Bir tek şey dışında.
Hürriyet. Onlardan izinsiz dışarı dahi çıkamıyoruz. Mektup yazamıyoruz. Silah kullanamıyoruz. Tabii eğer gizlice ağaları satın almazsak. Böyle dostluk mu olur?
Ne yapabiliriz peki Şahin? Onlar güçlü. Biz zayıfız.
Eğer Fahriye Sultan'ı istiyorsan bir tek şey yapacaksın kardeşim. Savaşacaksın. Biz güçlü, onlar zayıf olana dek savaşacaksın.
Derviş Paşa.
Sultanım.
Tebrik ederim. Nihayet divana girdin. Koskoca Osmanlı donanmasının kaptanı deryası oldun.
Hünkârımız böyle münasip görmüşler.
Bir de Fahriye Sultan'la evlenip hanedan damadı olursan kimse tutamaz seni. Devleti sen idare edersin.
Devleti yalnızca hünkârımız idare eder. Ben sadık kulu olarak gücüne güç katarım.
Orası muhakkak. Lakin kulağına küpe olsun diye söylüyorum. Güç tehlikelidir derviş. Aldığın her yetki, her makam seni sadece zenginliğe değil, ölüme de yaklaştırır. Dervişin yüzünü görmek isterdim. İzdivaç hayalleri suya düştü.
Ben asıl Fahriye Sultanımızı merak ediyorum. Dünyadan haberi yok. Birazdan çıkıp aşığıyla buluşmaya gidecek. Ne cesaret.
Son buluşması olacak. Mehmet Giray'ın anında kellesi gider. Böylece Şahin Giray da kardeş acısı neymiş öğrenir.
Sizi bir daha göremeyeceğimi sanıyordum.
Ben de öyle. Hiç değilse bir umudum vardı. Şimdi onu da kaybettim.
Şimdi buradasınız. Ben de öyle. İşte umut bu. Biz birbirimizden vazgeçmediğimiz sürece hiç kimse saadetimize mani olamaz.